Kuşlar, kuşlar, ah kuşlar. Karan kuşlar, ah kuşlar. Cek cek vurun burada, gah yerde, gah yuvada. Konun bu tek budağa, çok gitmeyin uzağa. Ah kuşlarım gitmeyin, beni gama boğmayın. Kuşlar niçin gidersiniz? Yoksa ki seyredersiniz. Kuşlar uçtu, ekildi. Vay sesleri kesildi. Bir ses gelir uzaktan. Ben dinlerim evvelden. Söyler ki kış soğuktur. Sizin yerler soğuktur. Var sıcak ülkeler, kış da bize hoş gelir. Sabreyle bekle, yaz olsun. Bir kar, bir yağış az olsun. Sesleriyle getirir kuşlar size güzel şarkılar.